Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, biz burada muhteşem kokular içerisinde ve muhteşem görselliklerle birlikte sesleneceğiz bugün sizlere. Tabii ki görselleri izleme şansınız olacak ama bu güzel kokuyu duyamayacaksınız. Umut ediyorum şöyle bir an içinde olsa gözlerinizi kapatır ve o kokuyu hissedersiniz diyorum. Merak ettiniz neden, nedir, nereden geliyor bu koku diye, tabii ki bu şık pastalardan. Derin Butik Pasta'dan butik pastacı Sayın Banu Bulutçu bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Evet, e, muhteşem bir zerafet ve muhteşem bir koku, muhteşem bir görsellikle birlikte yanımızdasınız. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun davetiniz için.
Bizler ve izleyicilerimiz, estağfurullah, sizi yakından tanımak isteriz. Sayın Banu Bulutçu kimdir?
Eee, ben otuz beş yaşındayım. Seramik mezunuyum. Yaklaşık üç yıldır profesyonel olarak pastacılık yapıyorum. Eee, çok yoğun gidiyor şu anda. Güzel, eee, çalışmalarımız oluyor. Eğitimlerim sürekli devam ediyor. Çünkü, eee, sürekli insan kendini geliştirmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz.
Evet. Seramik dediniz.
Evet.
Yine e, sanatla iç içe, değil mi?
Biraz bağlantılı, evet. Sanat olmazsa olmaz çünkü benim hayatımda, kesinlikle.
Evet. Öyleyse yine sanatla iç içe bir hobi edinmişsiniz.
Evet, hobi amaçlı başlamıştım aslında.
Ve hobi geldi, meslek oldu.
Hı hı. Bu noktaya geldik meslek olarak, evet.
Anlatır mısınız nasıl başladınız?
İlk olarak oğlumun pastasıyla başlamıştım. Eee, yaklaşık bir üç dört saatimi almıştı. Tabii basit bir pastaydı. Bir daha asla pasta yapmam demiştim o dönem ama ondan sonra devamı geldi. Bu konumdayız.
Evet. Peki, eee, çalışmalarınızdan biraz bahsedelim mi? Ortalama ne kadar zamanınızı alıyor? Çünkü gerçekten çok farklı motifler kullanıyorsunuz, şekiller kullanıyorsunuz pastalarınızın üzerinde.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet. Evet.
Alışılagelmişin dışında mutlak surette kalıplarınız vardır ama yine de eee, yorucu, zor, zahmetli.
Biraz farklı. Tabii ki, tabii ki. Ama, eee, sonuçta dizaynı bana ait oluyor. Tasarım o anda çıkıyor. Kesinlikle, kesinlikle.
Bahsedelim mi ne kadar zamanınızı alıyor, ne kadar sürede çıkartıyorsunuz bir pastayı ve şimdiye kadar yapmış olduğunuz en büyük pastanız hangisiydi, kaç kişilikti?
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Pasta. iki yüz elli kişilikti en büyük pastam. Eee, bir okul balosu için hazırlamıştım.
E, tabii ki heyecanlıydım. Hani, nasıl olur, nasıl işin içinden çıkarım diye. Bir sorun olmadı. Gayet de güzel, karşılıklı memnuniyetimizle teslim ettik pastamızı. Çalışmalarım ne kadar sürüyor? Eee, en az minimum altı saat. En az.
altı saat.
Evet. Eee, genelde bir hafta öncesinden zaten bildirmelerini istiyorum. Çünkü bir gün öncesinde kek pişiyor, ganajı hazırlanıyor. Daha sonra hayal gücümüz, eee, ortaya çıkıyor. Bu şekilde yani iki günümüzü alıyor aslında.
İki günlük bir süreç hiç de az zaman değil.
Kesinlikle, kesinlikle.
Öyleyse size ulaşmak isteyenler herhalde bir hafta öncesinden.
Hı hı. Kesinlikle. Çok daha rahat oluyor. Çünkü son dakikada olan bir şey. Bu tasarımla ilgili olduğu için, eee, güzel şeylerin çıkması için önceden bildirmeleri gerekiyor.
Evet, bir hafta yeterli mi peki?
Yeterli tabii ki. Benim için yeterli.
Yeter.
Yani benim, eee, çok acil böyle ulaşıp "Ne olur yarın pasta yapabilir misin?" diyen müşterilerim de oluyor. Hiç geri çevirmedim bugüne kadar ama rahat çalışabilmem için bir hafta diyorum ben kesinlikle.
Evet. Herhalde o, eee, biraz daha az sayıdaki kişiler için, on kişilik pastalar için geçerli.
on kişilik tabii ki, tabii ki, tabii ki. Kesinlikle.
Çünkü bir hafta öncesinden evet haber verilmediği takdirde çok zorlanırsınız, büyük sıkıntı yaşarsınız diyoruz.
Tabii. Sıkıntıya düşüyorum. Tabii ki. Hı hı.
Peki pastalarınızı her yere gönderebilme imkânına sahip misiniz? Çünkü bunlar netice itibariyle bir sanat eseri gibi.
<chuckles> Şimdi maket pasta olduğu zaman tabii ki kargoyla gönderim sağlayabiliyorum. Çünkü, eee, yaklaşık bir üç dört gün sonra, eee, donuyor ve taş gibi oluyor.
Hı hı.
Bozulma riski olmuyor ama normal pasta elden götürüyorum kesinlikle. Eee, en fazla İstanbul, Çorlu'da yaşıyorum zaten. Çorlu ve çevresi ve İstanbul elden teslimat yapıyorum.
Evet. Peki pastalarınızı yaparken neye dikkat ediyorsunuz ve özellikle en çok şuna dikkat ediyorum, bu olmazsa olmazlarım içerisinde dediğiniz ne var?
Hı hı. Şimdi öncelikle, eee, pastanın görseli benim için çok önemli. Eğer, eee, müşterim bana derse ki bu pastayı istiyorum, ben beğenmediysem onu mutlaka değiştiriyorum. Öncelikle en zor pastayı seçmelerini istiyorum onlardan. Önce bir şaşırıyorlar tabii ki. Çünkü benim için farklı çalışmak çok önemli.
Hı hı.
Normal rutin butik pastacı olmak, eee, pek hoşuma gitmiyor. Onun biraz dışına çıkmayı istiyorum. O yüzden farklı şeyler çalışmayı seviyorum. Görselliği önemli. Tabii bundan ziyade lezzeti de çok önemli. Ben evde çocuklarıma ne kullanıyorsam aynı şekilde pastaları da öyle yapıyorum. Kesinlikle pastane ürünü değil yani.
Evet. Öyleyse, eee, butik pastacılık anlamında kalitenin de çok önemli olduğunu vurguluyorsunuz.
Çok. Kesinlikle. Çok çok önemli.
Evet, o sebebiyetle belki de butik pastacılık adını aldı, değil mi mesleğiniz?
Evet, evet, kesinlikle.
Peki, eee, hem bir annesiniz hem eşsiniz.
Hı hı.
Eee, vaktinizin çoğunu işinize ayırdığınızda Sıkıntı yaşıyor musunuz ya da eş ve çocuklarınızın size de desteği oluyor mu bu konuda?
Hı hı. Kesinlikle, eee, eşimin çok büyük desteği var. Çocuklarım da artık alıştılar. E, hatta çok, eee, ufak bir hikâye anlatayım size bununla ilgili.
Lütfen.
Eee, bir yere kurabiye hediye götürmüştüm görümcemin kızına. Hemen demiş ki, "Ay, ben bunu paylaşayım, çok güzel bir kurabiye." Oğlum da duyuyor. "Lütfen Beyza ablacığım bunu paylaşma. Anneme sipariş gelir, sabah beşlere kadar çalışır, bizimle oturmasını istiyorum." demiş. Bu da bizim için bir anı olarak kaldı. Yani tam destek aileden de sağ olsunlar, destekliyorlar.
Ne kadar güzel.
Hı hı.
Peki, gerçi biraz önce bahsettiniz ama ben yine de biraz daha detaylı bir şekilde açıklamanızı, eee, istediğimiz için hem izleyicilerimiz hem biz soracağım.
Hı hı. Hı hı.
Pastalarınızı yaparken istediğim gibi olmadı dediğiniz oldu mu ve böyle bir durumda ne yaptınız?
Hı hı. Şimdi, eee, genelde pastaların şeklini ben seçmeye çalışıyorum ama bazı, eee, inatçı olabiliyorlar. Kesinlikle aynısı olsun, bire bir olsun dediklerinde. Söylüyorum, istediğim gibi olmadı ama onlar çok beğenebiliyorlar. Çünkü, eee, tasarımlarını dahi kendisi çizip gönderen müşterilerim var benim. Yani pastayı resmen çizip, eee, renklendirip o şekilde gönderiyorlar. Sonuçta onun dışına da bazen çıkamıyorsunuz.
Evet. İlle de ona evet.
Olsun dedikleri zaman, hani, çok beğenmesem de onların gönlü olmuş oluyor en azından.
Peki, şimdiye kadar yapmış olduğunuz en ilginç tasarımlı pastanız neydi, hatırlıyor musunuz ya da var mıydı böyle bir şey?
Yani genelde, eee, düğün pastalarım oluyor. Hani, çünkü yaratıcılık olduğu için. Genelde maket pastalar.
Maket pastalar.
Evet, evet.
Peki, pastayı seçerken, eee, müşterilerinizle nasıl karar veriyorsunuz?
Hı hı.
Birlikte karar alıyorsunuz çünkü.
Kesinlikle. Hı hı.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Neler, eee, konuşuyorsunuz aranızda?
Öncelikle, eee, bakış açısını, eee, sorguluyorum. Yani nelerden hoşlanır, kaç yaşındadır, ne hobileri nelerdir? Ona göre bir pasta tasarlıyoruz. Yaşı nedir? Daha sonra ben onlara seçenekler sunuyorum, görseller atıyorum. Bunu böyle yapalım, şöyle yapalım, çiziyorum. Ona göre ortak bir karar alıyoruz. Daha sonrasında zaten beni artık tanıyan tanıdıkları için, güvendikleri için bana bırakıyorlar. Geri kısmı benim hayalime kalmış oluyor.
Evet. Peki pastalarınızı alan kişiler size olumlu dönüşler yaptığında neler hissediyorsunuz?
Bütün yorgunluğum bitiyor. O kadar yoruluyorum, diyorum ki bitse de kurtulsam ama geri dönüş güzel olunca diyorum yeter, tamam, bu bana yeterli yani. Bütün yorgunluğum bitiyor, çok mutlu oluyorum.
İşte bu diyorsunuz, değil mi?
Tabii, çok zevk alarak yapıyorum çünkü çok yorucu, çok zor bir meslek. Çünkü yenilebilen bir sanat. Siz bunu altı yedi saat uğraşıyorsunuz, insanlar beş dakikada bitiriyorlar. Kesinlikle.
Ben o anı görmek istemem.
Ben de kesildiğini görmek istemiyorum ama çok tabii ki denk geldi öyle.
<laughs> Değil mi?
Mutlaka, tabii ki.
Evet.
<chuckles>
Peki, eee, kendinize bir hedef belirlediniz mi butik pastacılık üzerine?
Ben Türkiye'de adımı duyurmak istiyorum açıkçası. Farklı, normal, az önce de bahsettiğim gibi normal butik pastacı olmak istemiyorum. Farklı tasarımlar yaparak. Yeni figür eğitimlerine başladım.
Yeni figür eğitimlerine başladım diyorsunuz.
Evet, evet.
Eee, Kendiniz eğitim.
Kendim eğitim alıyorum şu anda. Eğitimler de veriyorum. Hı hı. Mesela şunlar bahsettiğim figür çalışmalarımız.
Evet.
Bunlarda ilerlemek istiyorum ben.
Evet. Peki, eee, figür çalışmaları daha mı zor?
Kesinlikle. Yani bir pasta artı bir figür aynı eşit.
Hı hı.
sekiz saatinizi alıyor.
Eee, herhalde bir heykeltıraş gibi.
Çünkü kalıpla değil, tamamen elle.
Hımm.
Burnu, gözü, her şeyi.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki, eee, şimdi bu tip figürlerin kalıpları da var ama birebir çalışmalarda kalıplı olmuyor. Burnu, gözü, her ş- türlü şeyi aletlerimiz var bizim özel, eee, aletlerimiz. Her türlü size ait. Yani heykeltıraş gibi çalışıyoruz. Önce kafası, yüzü, ondan sonra bacakları, vücut kısmı oturtturuluyor. Daha sonra kafa monte ediliyor. Sonra saçlar ve detaylar. En son kıyafet giydirme, işte ayakkabısı, takısı vesaire varsa bu şekilde bayağı bir zaman alıyor.
Evet.
Hı hı.
Peki, eee, kaç yıl oldu bu işi yapmaya başlayalı?
Profesyonel olarak üç yıl.
üç yıl.
Onun da öncesinde iki sene kafe işletmiştim. Orada yapıyordum ama çok profesyonel değildi.
Evet.
üç yıldır profesyonel şekilde yapıyorum.
Peki, profesyonel bir şekilde yapıyorsunuz ve profesyonel bir şekilde yaparken halen daha eğitime çok önem verdiğiniz için sürekli eğitimler alıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama siz de eğitim veriyor musunuz? Yani, eee, çünkü butik pastacılık artık günümüzde gerçekten herkesin öğrenmek istediği ve yapmak istediği bir hobi ve meslek alanı olmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Örneğin, eee, bunu yapmak isteyen yediden yetmiş yediye herkes için workshoplar düzenlediniz mi ya da düzenlemeyi düşünüyor musunuz?
Hı hı. Birebir eğitimlerim oluyor benim. Eee, genelde çalışan kesim olduğu için hafta sonları onlara göre ayarlıyorum saatlerini. Bu şekilde eğitimlere başladık ama çok da vaktim olmuyor. Ben aynı zamanda sanat öğretmenliği de yapıyorum özel bir anaokulunda.
Hımm.
Eee, yoğun bir şekilde devam ediyoruz yani.
Şimdi özel bir anaokulunda sanat öğretmenliği de yapıyorum, eğitmenliği de yapıyorum dediniz.
Evet.
Ne kadar şanslı o çocuklarımız.
Çok seviyoruz birbirlerimizi.
<chuckles>
Böyle koşa koşa geliyorlar derse.
Neler yapıyorsunuz peki bu eğitimde? Hadi biraz da ondan bahsedelim. Bu da çünkü sizin ayrı bir, eee, kimliğiniz.
Hı hı, hı hı. Aynen, evet. Benim çok farklı sektörlerim var. Ben sadece pasta değil, yani sanat öğretmenliği var, kokulu taş var, örgü var. Yani bende tasarım hiçbir zaman bitmiyor. Sanatla ilgili her şeyle ilgileniyorum. Okulda nasıl? E, haftada iki gün play grubum var. üç, dört, beş yaş gruplarım. Onlarla birlikte özgür sanat yapıyoruz biz. Önceden belirliyorum. Onlara materyalleri veriyorum. Hayal güçlerine bağlı olarak çalışmalarımızı yapıyoruz. E, tabii renkleri kullanmayı çok seviyorlar. Sınırlamıyorum kesinlikle. O şekilde birlikte güzel derslerimiz oluyor.
Evet, eee, çocuklarımızın hayal gücünün reale dönüşmesi onların gelecekteki yetilerinin, eee, becerilerinin artmasını hem de zekâlarının biraz daha artı, artı, artı olmasını sağlıyor.
Hı hı. Kesinlikle. Çok etkiliyor.
Doğru mu? Bir eğitimci olarak bunu da öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki. Pozitif bakması açısından da çocuğu çok olumlu etkiliyor. Bir çocuğa siz yapma, etme, boyama, karalama derseniz o çocuk ezik bir şekilde yetişir. Ama rahat, özgür bırakırsanız hayal gücü de ortaya çıkar ve çok mutlu bir çocuk yetiştirmiş oluruz.
Evet. Peki, eee, pastalarınızı, kokulu taşları, bu örgüleri, bunlara sahip olmak isteyenler, siz Çorlu'dasınız.
Hı hı. Örgüler. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En yakın mesafe İstanbul ve, eee, Çorlu, eee, çevresi.
Evet. Çevresi. Hı hı.
Ama Türkiye'nin dört bir tarafından ki olabilir de yurt dışından bile bunlara ulaşmak isteyenler olabilir.
Tabii. Evet. Hı hı. Hı hı.
Nasıl ulaşacaklar size?
Instagram hesabımdan, eee, Derin Butik Pasta Çorlu'da pastalarım mevcut. Eee, El Emeği alt tire B N Çorlu'da da, eee, diğer bütün, eee, görsellerimi inceleyebilirler, takipte bulunabilirler.
Evet, böylece sosyal medyada da son derece aktif olduğunuzu gösteriyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle bayağı aktifim.
Sosyal medyanın, eee, göz ardı edilemeyecek bir gücü var bu konuda, doğru mu?
Hı hı. Kesinlikle, yani ben çok faydasını görüyorum. Doğru işler yaptığınız zaman insanlar sizi tanıyor, biliyor ve ben her resim yüklediğimde bana çok güzel dilekler gönderen takipçilerim var artık. Bu da beni çok mutlu ediyor. Daha da pozitif enerji yüklüyor.
Muhteşem.
Kesinlikle.
Bu konuda eğitim almak isteyenler de size aynı adreslerden ulaşabilirler mi?
Tabii ki ulaşabilirler. yedi yirmi dört ulaşabilirler.
yedi yirmi dört ulaşabilirler diyorsunuz.
Evet.
Yeter ki, eee, öğrenmek istesinler. Ben bilgi cimriliği yapmıyorum.
Kesinlikle, her türlü. Kesinlikle.
İsteyen herkese öğretiyorum diyorsunuz.
Her türlü yardımcı olurum.
Ne kadar güzel. Yüreğiniz kadar güzel, renkli ve zarif birçok şey daha yapmak üzere.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz hep açık olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sema Hanım. Çok sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, gördüğünüz gibi gündelik yaşantımızda belki hiçbir şeye vakit bulamıyoruz ve bu vakitsizlikten dolayı da gün geçtikçe depresyona girdiğimizi hissediyoruz. Çok şık bir hobi edinebiliriz kendimize. Çünkü eğitimi veren kişiler de bu konuda sürekli eğitim alıp ve eğitimci kimliğine sahip olan kişiler. Bu noktada danışmak istediğiniz takdirde Derin Butik Pasta ve Sayın Banu Bulutçu hepimize yardımcı olacak diyoruz. Hoşça kalın.